Müdürüm, beni çağırmışsınız.
Suat gel. Gel. Oğlum şamatayı bırak şimdi. Yemek izninde işimiz var ona göre.
Hayırdır kanka, ne işi?
Sen kendini ayarla, fazla soru sorma. Birinin biletini kesmeye gideceğiz ona göre.
Oo, aksiyon var diyorsun. Hasret kalmıştık, iyi oldu bu. Hayırdır, rakibimiz kim? Yeni birileri Asya salça falan mı oluyor?
Yok. Ablamla Cemre arasındaki bir meseleye açıklık getireceğiz.
Nasıl ya? Cemre'ye salça olan mı var? Hemen gidelim, gebertelim, öldürelim, canını okuyalım oğlum.
Dur oğlum dur. Sakin ol. Ne celallendin hemen ya? Bu sefer durum başka. Bu adam tanıdığımız biri.
Kim?
Daha önce öldüğünü sandığımız biri.
O ne demek lan? Lan bulmaca gibi konuşma, anlamıyorum ben.
Ahmet. Ölmemiş. Hayattaymış.
Hangi Ahmet? Bu mahalledeki Ahmet abi mi? Oğlum sen onun cenazesine katıldın lan.
Ölmemiş işte. Yeni bir kimliğe bürünmüş. Ablamın hayatına musallat oluyormuş yine. Yeni adı da Kartal mıymış neymiş? Ve benim bundan yeni haberim oluyor.
Cemre?
Asıl mesele de bu ya. Yeni kimliğine inandırmış Cemre'yi. Takılmış buna.
Yok artık lan. Daha neler. Ahmet abi, Cem... O kadar fazla ama. Hadi kanka. Hadi oğlum gidelim, alalım oğlum hesabını.
Dur oğlum. Dur oğlum dur. Bir sakin ol. Gidip bir Kemal Bey'e haber vereyim ben, ondan sonra gideriz. Öğrenelim bakalım neymiş bu eski Ahmet yeni Kartal'ın derdi.
Acaba beni affedecek misin bir gün?
Ben seni daha fazla üzmeyeceğim. Sana daha fazla bunu yapmayacağım. Bu oyuna bugün bir son vereceğim Ahmet. Senin yüzünden ne Cemre ne de Onur daha fazla üzülmeyecek artık.